Kayıt. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ile beraber Mobile Legends oynuyoruz. Yanımda Serdar var. Selam Serdar.
Aleykümselam.
Ee, ben Atlas, Serdar'sa Karin oynuyor. Şu anda bizim teamde bir sıkıntı var. Dereceli oynuyoruz. Şu şeyi yani uzaktan dürteyim diyeceğim de şunun kurdu çok tilt etti beni. Oo, sağlam stun. Dairot da şeyi kesiyor. Şu yampir mi diyelim? Yampire benzeyen şey işte. Can veriyor ya. Mi yukarı ben? Bizimkiler tutuyor da aşağısı gidiyor.
Vallahi
Sen
gelirsen gel de.
gelmeyeceğim abi, aşağısı gidiyor. Ya ben de buna hiçbir şey yapamam ki. Adamın üç kat canı var ya.
Abi bu Leomord sıkıntı çıkaracak ya.
Ya tutarsın inşallah. <laughs> Yani Ginger niye şey yapıyor ki? Junk dalıyor. Ne yapıyor orada?
Benim orman dönmem lazım. Herkes midde ya. Topu ben tutuyorum.
Ginger da orman kesiyor abi, çok saçma. A D C'sin oğlum sen, gel buraya. Ben senin sen varsın diye A D C almadım. Of, ilk kanı da verdik. Adam ikide iki de yaptı. Dyrroth kastı.
M S var ya.
Düzelir düzelir. Sağlam stun vurdum da hiç yok. Adamın can ya. Tank versus tank dönüyor burada. Tut abi, senin kasman gerekiyor. Şey olmasa, bizim team şey yapmasa.
Mid'e geldim. Abi cana bakar mısın?
Ben burada bunu tutuyorum. Dyrroth geldi, yapma ya, öldüm ben. Of. Can geldi adam. Sen niye oradasın? Çık oradan, kuleye. Dikkat et.
Cana bakar mısın ya?
Yapma ya. En azından midi tutuyoruz. Bizim team çok saçma oynuyor ya.
Yalnız o Dyrroth kastı ha.
Dyrroth fazla kastı. Geliyorum sana doğru. Geleyim mi? Stun veririm.
Gel gel.
Ya. Oğlum hareket hızı var bu karakterin ya. Nasıl yapacağım? Zaten bu Leomord'un da sana salacağım bunu, al onu.
Tamam sal onu şimdi sen.
Ultimi açtım, çekerim artık. Gelirsen çekerim.
Sen üstü tutsana.
Tutuyorum.
Azıcık minyon topla orada.
Tamam. Şu anda iyi durumdayız.
Yani şu an kayıp abi, ortada rakip yok. Map'e bakıyorum ama bir pol var. Şu kuleyi hemen kal. Aa, turtle gitmiş. Sessizlik neden belli.
O kötü oldu. Oo, hepsi bitti, hepsi bitti.
Geliyorum hemen, şu kuleyi biraz ittirmem lazım yoksa geri kalacağız çok. Hoppa, şöyle tüyebilir miyim? Tüyerim. Hem de ne tüyerim buradan. Ya birisi gelse alırım burayı. Gelebilecek misin? Ama siz de orada T F çıkarıyorsunuz. Aldım seni.
Çıkaramıyoruz ki. Dirot ölmüyor.
Ben bunu aldım. Dur bakalım, cana bak cana. Bir. Saniye. Bu bir.
Sana geliyorlar.
Yapma. Çıkıyorum o zaman. Ölmüyor oğlum bu adam. Oğlum acayip hareket hızımı kısıtlıyor bu. Öldüm abi. Of tamam. Şu anda çok kötü durumda değiliz. Yani belki kötü durumdayız ama çok değil. Şu an bakıyoruz duruma ama. Oğlum Cirin yeni mi aklına geldi A D C olduğu ya?
Abi bizim takımda iş yok.
Çeviririz diyeceğim de çevirebileceğimize inanmıyorum çok. Birleşimiz var ya. Seni ben çekerim buradan. Alak şunu da. Nasıl ya? Oğlum Gord vur şuna. Senin atacağın ulti öyle ulti atılmaz ya. Of. Boş ulti atıyor Gord.
Oo.
Üstü sen mi varsın? Tamam. Tutabiliyor musun?
Tutuyorum tutuyorum. Ama gelirsen de güzel olur.
Geliyorum.
Adam çok kule eti yedi.
Tamam. Nerede tam olarak? Orada gördüm. Aa, Dirot burada.
Burada burada.
A F K mı Dirot? Hoppa, sağlam vuruyor. Ben gittim. Ben... Yapma, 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 yapma. Çıkar mıyım? Çıkamadım. Dirot gelmeseydi ya. Dalsan ona ya. O bir şey yapamaz. Kuledeyken vuramaz sana.
Sıkıştırdılar ya.
Of, üç kişi var orada. Base at diyeceğim de dürtecekler sürekli, seni atamazsın ki. Onlar orada kuleyi alacak, al işte.
Abi şuna bakar mısın? Takım uyuyor resmen.
T P atayım mı oraya, ne yapayım? Biri var mı? Ha, var. Dirot'ta şey var. Kuleyi tutayım en azından. Kuleyi koruyayım. Şu Dirot'u stunlayabilir miyim abim? Şurayı alalım be. Şöyle bir ölsen. Ya oğlum ya. Öne atılması olmasa kule kesiyordu ha. Of tamam. Kule vermesi ya. Çok kule verdik.
Gelsene sen buraya. Sen şu buff'ı al gel buraya. Bizimkiler midde bir şeyler deniyor ama. Çok saçma oynuyorlar ya.
İttirebilsek diyeceğim, onu da yapamıyoruz.
Ya aşağıya
Leomord geldi, sen buraya da.
tam geliyorum. Aşağıda da çok büyük dalga var. O dalga kuleyi alır. Geleyim mi? Ama Dyrroth falan var tam karşımda. Biraz aşağıdan geleceğim. Şuradan bizim Xborg yanlış oynadı ya. Hoppala. Çık buradan çık. Şöyle çıkalım. Çekerim aslında. Xborg ölmesin ha. üç kişiler. Çekeyim mi?
Sen çek çek, geliyorum ben. Dyrroth burada.
Çektim ben. Toplu vurdum bayağı hepsine. Of güzel, en azından çıkardık oradan. Tam sağlam bir şeyler çıkardık. Toparlanıyoruz. Yukarıda biri var. Buraya can atmış ama kim? Aa, bu. Hiç buna girmeyeceğim. Şu an Xborg A F K mı?
Yok yok değil.
Yapma. Çık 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 çık. Geliyor mu? Gelir, tamam. Ben bir base'e geleyim.
Abi canı azaltın, ben zaten indiririm adamı.
Ya ben orada bir asist çıkardım iki tane de. Dyrroth'a dikkat. Hani şeyde, junk'ta. Bizim buff'tan otlanıyor ha adam. Hiç adam gibi kule alamadık ya. Bir alt koridordan bir tane aldık.
Abi işte midi yanlış kullandılar.
Evet toplu mid, o midde de bir şey yapamadılar ki. Kule alsalar neyse. Abi şu milyonun dalgayı al. Şu aldım bunu ya. Uf, bu da çıktıkça buradan.
Vurun şuna.
Vuruyorum vuruyorum. Hem de ne vuruyorum. Tamam. Yukarı yukarı yukarı. Çekerim ben ikisini de. Çekeyim mi?
Çek çek.
Çekiyorum. Sağlam vurdum. Oho. Dyrroth geldi, her şeyi bitirdi. Çok sağlam kastı adam. Çıkabilecek mi? Çıkamazsın ya. Sen taşıyorsun team'i.
Ben kili aldım orada.
Team'i sen taşıyorsun, onunla hiçbir şey yapamıyoruz. Oğlum takımın dokuz kill'i var. altısı asisti benim zaten. Üçünün de kill'i senin. Team Feeder. Hepsi öldü yani. Ginger niye şey can kesiyor?
Abi orada baksana, fidlemiş resmen. altı kere ölmek ne?
Of. Yani çevirecek bir yanı yok gibi ama en azından bir aşağıya açtık. Zaten başka bir şey yapamadık.
Ya şu anda tek güvenebileceğim isim Granger ya. O kasarsa sonradan kasar.
O da full şey junk girdi diye. Ben bir yukarı tipi attım. Şu kuleyi alayım bari.
Hayır ya.
Yani
O ölmemesi lazımdı.
En azından aşağıya açtık da adamlar aşağıyla ilgilenmek zorunda şu an.
Çok güzel abi. Gel aferin, çal buff'ı çal. Allah'ım malı ya.
Lemonlord buraya geliyor ya. Şu kuleyi alayım öyle. Tüyerim ben buradan. Geleceği varsa göreceği de var. Hoppala. Ama ben seni beklemiyordum ki. Hoppa, iki kişi. Çıkabileceğim mi? Çıkarım.
Geliyorum.
Çıktım çıktım. Çıkıyor mu? Çıktım da yani bir supa ihtiyacım var. Görüyor musun?
Aga ben de giremiyorum ki, çok fena vuruyor.
Yok, fena vuruyor abi, çıkamıyorsun bile. Yani en az kuleyi ittirmek için kendime feda ettim de sen bulsan iyi yani. Çık çık.
Abi tam şeye gidecektim. Ulti atacaktım, adam can bastı ya.
Yapma ya. Tam problem yok yani.
Of.
Ginger biraz dayansa dürtsün uzaktan bari şunu ya. Kuleyi vermesin. Vermez kuleyi ya. Çok aptalca oynuyor. Seri vurabilirdi adama ya. Kötü oynuyor. Kulede. Of. Tamam ben geldim. Çekecek biri de yok ki. Ne yapayım ben? Benim karakter topluyor yani.
Odeti çek, Odet'i çek.
Odet'e stun'ı verdim. Çekiyorum. Selamun aleyküm. Odette'in de hareket hızı var.
Tam geliyorum ben.
Hiçbir şey yapamıyorum ki. Baksana adam benden kat kat daha hızlı. Şimdi o beni başkasına çekiyordur da ben şöyle bir bakayım mı? Şu pole bakalım. Şu pole de hiçbir şey yapamadık. Seni dürteceğim ben. Heh, güzel. Yukarı bakalım Lemon orada.
İşte arka hasarım çok olduğu için tek atıyorum da sizin indirmeniz lazım adamları.
İşte Lemon orada bakalım nerede? Yukarıdaydı. Lord mu aldılar? Oğlum ben geri kaldım ya.
Ne zaman aldılar ya? Tam tam bırak onu, gel gel.
Geliyorum geliyorum. O da zaten şey yapıyor. Takmıyor çok. Dürtüyor sadece.
Seni sırlar.
Ee, of. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle bir şey yaptım. Ben orada bir azaltma yaptım. Bir şey yapın ya. Dürttüm bayağı.
Ben birini aldım da.
Çık. Çıkabilecek mi? Çıkarsan çok güzel bak. Kastırma ha. Benim yirmi sekiz saniyem var. Yani biraz tutarsanız orayı bir topla.
Tutmamız çok zor.
Ya Gord ilk defa ultisini adam gibi kullandı biliyor musun? Tamam tamam. Oh tamam tuttuk. Yani para bakımından sıkıntımız var yani levelde çok fark atmışlar mı onu da yapmışlar. Geldim. Toplayabilirim birkaç kişi.
Abi gelip kilimi de çalmazsın ya.
Seni bir alalım ya. Ben sana tilt oldum abi. Şöyle ben çekeceğim seni. Şuraya aldım. Vurun şuna. Vur şuna ölsün ya. La vurun şuna vurun. Buna vurun ha. Tamam. Of tamam bu şeyleri milyonları al abi. Sağlam dalga geldi ya. Oğlum deli gibi dalga geldi. Açtılar zaten.
Yok maç dönmez daha da.
Bence döner abi. Biz de bayağı kule açtık sonradan. Dur bakalım.
Odet'i almamız lazım. Bak alana hasarı vurduğu için hepimizi indiriyor.
Ee, tamam şu yukarı.
Şuraya gelsene. Şuraya gel.
Geliyorum. Bekle. Yukarıda da dalga geliyor. Yani cırın cırı gitti, tamam. Geldim. Odet nerede?
Doğdular zaten adamlar da.
Burada. Dalayım mı? Çekerim.
Baba şunu indirelim şunu.
Yok abi, kovalattırıyor.
Neyse tamam geri çekil.
Çık.
Geri çekil.
Geri dön geri.
Şuna yardım et.
Ne yapıyor bu? Şunu Odet'e, Odet'e, Odet'e.
Son anda aldım.
Stun yedi. Çekiyorum. Oha, kaç kişi var burada. Vurdum.
Yok abi inmez orası.
Tüye, tüyebilir miyim? Tüyerim ya. Tüydüm. Şöyle şununla da geldi. Bekle, bekle iki dakika bekle. Vurma. Vurma vurma. Vurma, çıktım. Hadi hadi. Çıktım vallahi çıktım, dur. Oh.
Abi team hiç map bakmıyor ya.
Team Feeder. Ya bir
Abi kurduna ulti attı ya. Of.
şuna şuna sen var ya sen. Sen var ya sen. Heh. Tamam. Bu da gitti. Yani en azından kurdu kastırmadık da diğerleri kastı. on iki asistim var benim. Zaten takımın on, on sekiz kili var yani.
on biri benim.
<laughs> Al işte. Ya çevrilmeyecek gibi değil. Allah şükür base can yeniliyor da. <laughs> Yoksa sıkıntı büyüktü.
Çok zor abi.
Ya,
Adam bana yarım K fark çaktı.
ya maç bayağı bir şey uzarsa çeviririz de. Gene bayağı uzaması da zor yani. Aşağıya Gord gitti ya. Dur bakalım. Cirincir'e bir yardım edeyim.
Abi şu anda tek başına ilerlememesi lazım. Gitme, geri çek.
Çıkmaya çalışıyorum. Çıkamıyorum ki, kaldırdı beni havaya. Kim kaldırıyor oğlum? Kimin skill havaya kaldırıyor ki? Saber falan da yok rakipte yani. Şu anda Lord'a da dikkat etmeliyiz, evet. Lord şu anda spawn oldu. Ben Lord'u sürekli takip ederim abi ama Lord dedim mi Lord'a gitmeliyiz yani.
Beni tutun.
Ben ölüyüm. Ama tuttu şey. Tamam.
Eyvallah.
Tamam, şu anda bayağı kastık. Aslında şu bir şey söyleyeyim mi? Adamların doğmasına var da. Lord yapabilirsiniz. Bunu da Lord yapın. Tam Lord yapın, Lord yapın. Lord yapın. Ben tutarım base'i. Kimse gelmiyor ki. Lan Lord yapın.
Abi kendim alamam ben de onu.
Ben geliyorum sana doğru.
Adamlar ölüyken Lord yapmalıyız. Bizim team çok yanlış oynuyor ya. Dal sen, geldim. Tanklıyorum ben.
Abi yok, imkanı yok, adamlar gelecek.
Gelecek de hemen alırız ya. Yapma yapma, çık çık çık. Topluyorum ben, uzaklaştırıyorum, siz çıkın. Lord'u aldık aldık. Alamadık G G. Yapma ya, aldılar Lord'u.
Abi bizimkiler sıkıntı, beyin, beyinde sıkıntı yaşadıkları için.
Gelmedi. Gelselerdi. İnhibitörleri vermeseydik aslında. Lord nereden gelir ki Lord? Her yer açık bizde. Mid'den gelmesin yeter. Yolu uzun olsun Lord'un.
Bak ben Rengar taşırsa taşıyacak dedim. Kasıyor şu anda bayağı da.
Taşıyor. O tutuyor şu anda.
Senin Granger'ı tanklaman lazım. Granger'ı öldürme sakın.
Tamam, şu an on dört. Şu anda mid'den geliyorlar.
Abi bak işte ya.
Gord güzel bir şeyler çıkarmaya başladı.
Hadi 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 hadi.
Dal abi dal. Tutsunlar ha. Hayır ya. Gord ölmesin de Gord kastı.
Geldim ben de.
Ben de geldim. Yani ben çekip uzaklaştırırım, ölürüm ama yani. Şöyle geleni çekerim ben. Vuruyorum abi ben sadece. Heh, tamam tamam.
Bir gitti.
Gord gitti, şey gitti. Vurdum.
Abi şu Dyrroth'u öldürün ya.
Dyrroth beni kovalıyor. O da kastı ya. Ben şey yapıyorum, dürtüyorum ama sadece dürtebiliyorum. Aşağıda dalga var. Aşağıdaki dalgaya bakın. Oğlum milyonlar bile
Şu sadece Dyrroth'u öldürseniz olay bitecek. Hepsi zaten diğerleri kalanları çok iş yapmıyor.
öldü zaten, kasamadılar da. Oğlum adamların dalgaları çok kötü vuruyor milyonları ya. Biz de bir yerde inhibitör açmalıyız. Ben biraz şu midi ittireyim de. Yani hoppala. Çıkmam ben, öldüm. Yapma ya. Of, bir bakalım benim bu ilde. Ben bu build dönemedim ki. üç item aldım sadece. Yo, dört item almışım.
Lord'u vermeseydik.
Ya problem yok. Base zaten can yenileyecek de ölmemelisiniz. Yani bir beşte beş atsalar adamlar maç bitti, kayıp. Yani şu anda sadece tutabileceğimizi düşünüyorum ya. Yenemeyiz. Bu, buradan çeviremeyiz de.
Ben son itemi de çıkarsam bir ihtimal var.
Yani ben evet ben de build'imi full desem ya on dört levelim şu anda zaten.
Ay bak gidiyor tek başına içeri adam dibine giriyor. Ben anlamadım ki ne yapıyorsunuz siz ya.
Geliyorum geliyorum bekle. Ya biz şu an kasmamalıyız sadece.
Geldim. Çekeyim toplu, ne yapayım? Çok da yapabileceğim bir şey yok bu durumda. Şunlara ben bir toplu girdim. Şu Lemonor'da baktım ama.
Şuna vur, şuna vur, şuna vur.
Geldim geldim geldim. Güzel, tamam. Bunları çekeyim mi? Çekiyorum, çektim çektim çektim.
Çek çek.
Dirot'u aldım bak. Şu anda evet, şu anda bir şey söyleyeyim mi? Çevirmemiz için bir şans bu sadece. Şu anda mükemmel gidiyordu.
Hepsini öldürdüm.
Lord olsa Lord yapalım diyeceğim. Lord yok. İttir abi.
Minyon ittir, minyon ittir.
Mi- minyon gelmiyor ki.
Şu anda itemleri.
Farklı yerlerden mi ittirsek acaba?
Abi şu anda tek en yakın olduğumuz yer mid.
Geliyor abi. Yok. Onu da yapamayacağız.
Bir kule alsak kârdır.
Kule tanklayayım mı? Kule tanklıyorum. Vurun vurun vurun.
Tankla tankla tankla.
Bunu tanklayayım mı? Ama geldik ki. Of. Base'i bıraktık. Base'e base'e gidiyorum.
Tamam.
Varış atıyorum base'e. Hasar veremesinler. Base gitti. Base'i bıraktık. En azından bir kule aldık. Keşke şey yapabilseydik. İnhibitör açabilseydik.
Şu anda ordumuz falan kastı yani, alabiliriz.
Şu an full'den kastık ya. Bir, benim biraz bu eksiğim var ama ona da ihtiyacım yok yani. Atlas tek başına iş yapıyor. Atlas'ın çekmesi yetiyor işte.
Lord geldi.
Ben hemen bir kaydımızı bakalım. Videomuzun başlığı şu anda belli olduğu gibi yani. Win alırsak comeback.
Lord'a girdiler, Lord'a girdiler.
Gel, geldim. En azından gelmeye çalışıyorum. Bir M S arttı. Acayip arttı oğlum. Güzel, hadi. Hadi yapma. Üçüncü Lord'u aldılar ya. Tutar mıyız bu Lord'u? Ölmezsen tutarız. Geliyorum sana doğru.
Abi
Eritti mi?
oğlum Heron vurmadı.
Uf, yani tutma...
Abi düz vuruş atmadı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Lord'u base'e yaklaşmadan kesmeliyiz abi. Şu an hiç... Ya Lord geldi mi zaten şey güçlendirir Lord bu.
Abi Granger'ın yaptığına bak. Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim ya.
Bir de tek kasan oydu ya. Of, Dirot burada. Lord'un ayı gibi canı var.
Neyse tam tam Gord var, Gord var.
Gord'a güveniyor zaten. Ultiyi atacak, toplu herkese vuracak. Al işte X-Borg'a bak.
Sen Gord'u koru. Geri çekilin, geri çekil, girme, girme, geri çekil.
Topladım ben. Çıktım çıktım. Çıkamadım bile. Yok, çok vuruyorlar. Lord'a biraz da.
Azıcık daha tutun, geldim.
Hadi hadi hadi. E kendinizi şey yapın abi. Tanklayın Lord'a gerekirse. Kuleye vurmamalılar.
Tam oğlum var ya, bu dalgayı da şeyi al, ay, şu ayıyı al, ayıyı al. Yapma yapma yapma, gitti gitti gitti, hayır. Hayır ya. Abi mükemmel bir rekabet vardı da gitti ya.
Yok, team yüzünden kaybettik ya.
Harita kontrolü yoktu oğlum timde. Bakalım durumlara. Oğlum yapma ya. Çok güzeldi.
Abi yirmi kill, ben daha ne yapayım ki?
Team raport ya. Of. Kastılar da geç kastılar. Harita kontrolü yok. Ben nasıl bronz alıyorum? Niye? Çünkü team adamı kastırıyor. Adam beni kesiyor. Nasıl iş ya? on beş asistim var. Zaten otuz üç kili var takımın ya.
yirmisi benim.
<laughs> Al işte. Daha ne yapayım? Benim hiç kilim yokmuş. <laughs> Evet arkadaşlar. Aa şey görünmezlik çıkmış, hiç görmedik görünmezlik açtığını. Evet arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelin. Sizlerle beraber de video çekeceğiz. Biliyorsunuz zaten klasik şeyler, açıklamasını biliyorsunuz. E, Serdar'la daha fazla istiyorsanız yorumlara belirtin. Bir de videoyu beğenin ya. Görüşmek üzere. Serdar, son bir sözün var mı?
Valla. <laughs>
Like atın yani, başka bir şey istemiyoruz. Genel olarak Resher ailesi olarak like istiyoruz. Görüşmek üzere. Kapatamadım oğlum videoyu. Az dur. İn lan aşağı. İnmiyor. Dur bakalım. Heh.